Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı olan Yeşil Düzce Özel Eğitim ve Uygulama Okulu'nda toplumla entegrasyonunu sağlamak, yaşamsal faaliyetleri öğrenmek ve hayata hazırlanmak amacıyla eğitim gören son sınıf öğrencileri için mezuniyet töreni düzenlendi. Okulu bitirerek mezuniyet coşkusu yaşayan on bir özel öğrencinin diplomalarını Vali Cevdet Atay ve eşi Elçin Atay verirken Atay çifti özel öğrencilere ayrıca hediyeler de verdi. Öğrenciler aldıkları diplomaların ardından büyük mutluluk yaşarken bu mutluluklarını da aileleriyle paylaştılar. Mezuniyet pastasını özel öğrencilerle birlikte kesen Vali Atay ve eşi öğrencilerin gelecek yaşamlarında başarılar dilediler. Diploma töreninin ardındansa okulun müzik öğretmeni ve özel öğrenciler mini bir konser verdi. Törenin sonunda ise özel öğrenciler kep atarak mezuniyetlerini kutladılar. Mezuniyet töreni hakkında bilgiler veren Yeşil Düzce Özel Eğitim ve Uygulama Okul Müdürü Dilek Dönerkar, bu sene on bir öğrencimiz mezun oldu dedi.
Bütün e, veliler adına da okullar adına da mezuniyetler çok gurur vericidir ama bizim için galiba daha çok hüzün verici. E, çünkü çocuklarımız mezun oluyor ve onların ne durumda olacağını bilememek bizi e, çok üzüyor. E, bizim için mezuniyet biraz daha hüzün galiba ama biz onları on iki sene boyunca hayata hazırladığımızı düşünüyoruz elimizden geldiğince. Gerek tarım atölyesi, gerek yiyecek içecek atölyesi, gerek el sanatları atölyesine yaptıklarıyla onları hayata hazırladığımızı düşünüyoruz.
Mezun olan özel öğrenci Yılmaz Koçyiğit ise on iki sene okudum ve diplomamı alarak mezun oldum. Bundan sonra kendi işlerime bakacağım dedi.
Mutluyum, sıkıntı yok. Mesela kral gibi mezun oldum. Yani bundan sonra kendime çakı işlerini devam edeceğim. Diplomamı da aldım.
Törenin sonunda ise özel öğrenciler çalan oyun havalarına eşlik ederek doyasıya göbek atıp mezuniyetlerini kutladılar.